Merhaba arkadaşlar, Baba Evlat kanalına hepiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün tekrardan ne oynuyoruz?
Keçi Simülatör.
Evet, İshak Cancım'ın çok sevdiği Keçi Simülatör oyununu oynuyoruz.
Bugün babam bir şey yapamayınca bana verecek.
Evet. Bunu birlikte oynayacağız Keçi Simülatör'ü. Genelde Keçi Simülatör'ünü İshak Cancımız oynuyordu ama bu sefer ben oynayayım dedim. Hem birlikte oynayacağız. Ve keçinin şöyle bir paraşüt...
Baba.
Aa, helikopter gidiyor bak.
Baba paraşüt nasıl atıyor?
Keçinin hani roketi ateşlediğin düğme var ya, R ile. R ile. Bak hop. Şöyle keçimiz paraşüt açılıyor.
Aa, havuz.
Havuza girelim mi? Aa, havuzda. Aa.
Aa, top.
Keçi havuzda boğuluyor mu?
Aa, top.
Bu arada arkadaşlar videoya şöyle güzel bir beğeni. İzleyen herkesin şöyle video şu sol tarafta şöyle bir işaret var. Şuna bir beğeni atarsanız.
Baba asfaltımı topla.
Ve kanala abone olmayanlar varsa onlar da bir zahmet olursa çok mutlu oluruz.
<laughs> Baba topu ona topu değil.
Topu dilimle mi alayım?
Evet.
Adam ne oldu adama?
Buldu.
Aa, adamı çıkartsak ne olur? Adamı sudan çıkartacağım.
Ayamıyor. Baba ayamıyor.
Adamı almam lazım.
Baba artık ayamıyor.
Aldım. Yakaladım. Yakaladım.
Ben neden ayamıyorum?
Adamı çıkaramadım. Bakalım. Bak şöyle zıplasak, paraşüt açsak.
Baba üstkek bir yere çık. Ah.
Aslında şu helikopteri bir yakalasak mükemmel olur. Biraz
Dilimizi kasar. Baba.
dilimizle helikopteri yakalayalım mı?
Evet.
Bak şurada da bir paraşüt var. Açtığımız paraşütler hepsi böyle kalıyor bak, görüyor musun sağda solda? Ha, bir daha açalım. Paraşütümüz sınırsız bu arada arkadaşlar. Hızlı koşalım.
Baba.
Dağlar çıkalım, dağlara.
Baba.
Ha.
Bak arabayı diline. Hay, arabayı diline tut.
<gasps> Aa! Dur, düşmeyelim şuraya.
Eften. Baba arabayı diline bir tut.
Dur, dur, az kalmış düşüyorduk paraşütle. Hadi oğlum aşağı düşme. Tamam. Ne yapıyor bunlar burada ya?
Baba bisikleti bin.
Binebiliyor muyuz?
Ne biliyoruz? Z.
Z mi? R, R. Ha bindik. Hadi binemedik.
Bak benim de böyle sıpta. Bin paraşüt.
Gidemiyorum. Gidemiyorum.
Paraşüt.
Bisiklet gitti. Dur.
Baba sıpayın.
Zıplayıp paraşüt mü açalım diyorsun?
Evet.
Ama üzerindeki paraşütü açmaz ki. İniyor ondan.
Ha.
Anladın mı?
Benim aklımda bisiklette uçmak var. Aa baba. Arabada bin. Baba arabayı patlat.
Keçi simülatör bisiklet sürüyor.
Baba bir arabayı patlat. Sudaki tankı patlat.
Hangi? Şunu mu?
Zıpla.
Uuu.
Oh, bir suya düştü.
Kim suya düştü?
Kim suya düştü? Tırt suya mı düştü? Anam düştüm suya. Burada sandalye suda. Burada kutu var. Şuradan uçabilir miyiz? Hop. Aa, bu ne? Şurada keçi var. Niye alamıyoruz? Tamam aldık. 31 tane keçi alacağız. Şuradan karşıya geçelim mi? Şu karşıdakini yakalayalım. Bakalım sudan buraya.
Yakayında paraşütle uç.
Evet, onu yakalayıp paraşütle uçuracağız.
Merhaba. Aa, bu kadın mı?
Yakaladım seni.
Baba böyle dik bir yere çık.
Kaçamazsın. Dur.
Baba dik bir yere çık.
Geliyor mu? Ha, geliyor. <laughs> Gel buraya.
Baba bunu suda bekle.
Nerede?
Baba. Su yayın oldu hadi bekle satayım.
Aa, burada şey de var. Oyun alanı varmış ya.
Baba ben oraya gittim. Ama binemiyorum.
Burada adam niye böyle durmuş?
Araba takmış.
Bakalım şunu bırakalım, kalkacak mı ayağa?
Kalkıyor.
Kalk lan ayağa.
Baba şuna dinar. Dinar.
Aa, ne oldu buna?
Baba dinar.
Ne oldu? Aa, ellere bak. O kadın ayağa kalktı bu arada.
Ya dana çıktı.
Dur gidelim bakalım ben şu çocuk alanına.
Baba arabayı patlat.
Bir dakika dur, ben şu çocuk alanına bir gideyim.
Baba ben gittim dondu. Ne bakıp dönen suna bin.
Aman.
Ben ama binmedim ben. Dönen dolaba binmeye çalıştım.
Dağılın lan. Ha.
Ben dip al. Dips. Ben dips al.
Hepsini nasıl alacağız? Bunları yiyebiliyor muyuz?
Bir.
Hepsini yiyebiliyorum. Ya bu yaramaz keçi ya. Çok yaramaz bir keçi bu ya.
Çık. Baba su dönen kalkan.
Aç.
Baba.
Neresi? Şu mu? Oğlum şuradaki müzikler telif getirtebilir videoya. O yüzden müziklerin olduğu yere fazla gitmek istemiyorum. Da çıkalım buradan. Telif gelebilir. Biraz önceki video telif geldi. Dur. Telif geliyor. Saçma sapan şeylere telif geliyor. Hop. Hop.
Baba tanktayı patlat. Tıyı patlat.
Tırı mı?
Ha.
Lan daha Aa, bizden gelmeden patladı. Dur bakalım, dur şu.
Bizi sevmiyorsun.
Aa, araba bize çarptı.
Baba arabayı dinle yakala.
Şunu mu?
Araba.
Bir bakalım bir araba daha gelsin. Biz buraya girebiliyor muyuz?
Araba da var. Gidebiliyoruz. Ah.
Ne oldu? Buna kafa mı vurayım?
Oh yeah.
Bir headboard car.
Bu demek. Ah geliyor.
Geliyor. Yakalayamadık. Gel lan buraya.
Ah.
Şu dağa çıkabiliyor muyuz?
Daha. Daha çıkıyor ya.
Geliyor, geliyordur kesin. Her yeri paraşüt yapacağım. Hiç kimse bir yeri görmesin.
Ah geliyor.
Aa. Paraşütümü çalıyor.
<laughs> Baba ben daha ne bileyim ya, sen hepsi yapamıyorum. Hey. Ah.
Dur.
Kabin.
Bu adam niye böyle? Nereye bakıyor bu?
Tosta.
Çaktırma. Çaktırmadan arkadaşlar bak bak. <laughs> Kaç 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 kaç.
<laughs>
Şu arabaya kafa atacağım bak gelirken.
Ne?
Araba hareket halindeyken patlatamıyoruz galiba araba. Bu neymiş?
Patlatabiliyor.
Aa, burada bir sürü benzin şeyi var.
Mesini. Baba mesini. Mesini dini tut. Baba.
Oh. Bu ne? Burada bir şey. Aa, bu ne?
Ne oldu?
Bilmiyorum, güçlendik galiba. Dilimize bakar. Aa, dilimize bak. Dilimiz nasıl oldu?
Robot kedi.
Robot keçi mi?
Baba bir adam tut.
Adamlar nerede? Adam yok. Adam yok.
Adam.
Şu helikopteri bir yakalasaydık var ya. Acaba şu tepeye çıkabilir miyiz? Şuradan çıksak.
Baba adam boş.
Adamı yakalayınca ne olacak? Adam arıyoruz şu anda.
Adam eklendi galiba.
Elektriklenecek mi?
Ha.
Allah Allah.
Bazı öyle baktı adam vardı.
Dur şuradan parktan hızlıca bir geçelim hemen çaktırmadan hızlıca hızlıca hızlıca.
Baba onları haya.
Yakalayalım yakalayalım yakalayalım. Birini yakaladım, birini yakaladım. Birine böyle vur abi. Aha, trambolin.
Baba onu suya at.
Bak şimdi bak. Tramboline nasıl zıplıyorum izle. Bak zıplayacağım, şey açacağım.
Paraşüt. Dur.
Zıpla. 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 Adam da bu benim dilimle yakaladım da beni resmen pervane yaptı ya.
<laughs>
Helikopter gibiyiz bak. Hop. Hop.
Arkamdayım zaten oyunda. Baba paraşütünü baba ülke.
Dur biraz daha.
Babam. Baba.
Bakalım ne var şurada. Biraz daha gidelim.
Dönme de bin. Ben bir demem istiyorum.
Ya adamın niye kaçıyorsunuz lan? Aha, burada keçi vardı. Keçi vardı çocuklar.
Ne?
Tamam, iki tane bulduk. Daha 20. Bu ne yapıyor burada ya? Aa, tek başına oturuyor.
Baba dinar.
Şimdi yakalarım görürsün, gel buraya gel. Sen ne yapıyorsun?
Bak tarzı artık.
Kaydıraktan aşağı mı salayım onu? Yürü lan.
Evet.
Bir şey olmadı.
Kafandan alsana.
Gel lan buraya, kaçma. Kaçma lan, kaçma. Gel buraya gel.
Baba adam tut.
Şöyle vurayım kafa.
Baba adam tut.
Dur dur kaçayım, boş ver, tutmayalım.
Baba tut bir.
Aa, şurada bir şey gördüm.
Altın kötü olmasın.
Bilmiyorum. Şu ne? Bu ne lan?
Vur.
Akü mü bu?
Aa!
Bak keşke dünya atadın. Ben gidip onu dünya.
Bu ne yapıyor burada? Lan ne yapıyorsun burada?
Baba onu dünya.
Anam boynuzum sıkıştı.
Baba adamı dünya.
Yakaladım.
Baba şimdi git o yeni kalacak vardı oradan atar.
İshakcan'la şu anda değişik değişik şeyler deniyoruz. Adam peşimizden geliyor mu? Adam nerede ya?
Ben geliyor.
Adam nerede?
Ne demişti?
Nerede kaydırak ya?
Baba.
Ha şurada. Dur lan.
Bırak.
Bırakıyorum. Aha!
<laughs>
Uhu! Oo! Keçi gücü. Dur biz de şuradan gidelim bakalım.
Baba ben de biraz anlayabilir miyim?
Tamam, benden sonra sen oynayacaksın. Bakalım.
Baba bak.
Buralara gidelim bakalım. Buralarda belki.
Baba bak suya düşünde ben oynayacağım, tamam mı?
Ha, bu gidemiyor.
Bak bak suya düşünde ben oynayacağım. Tamam mı?
Buradan sonra aha gidemiyoruz. Tamam tamam.
Baba suya düşünde ben oynayacağım, tamam mı?
Buradan sonra gidemiyoruz. Şöyle hatta respawn yapalım bir. Tamam hadi gel oyna bakalım. Arkadaşlar İshakcancı oynuyor mu? Ben proyum diyor. Ben senden daha güzel oynuyorum diyor. Bakalım. Dur.
Haslık.
Geç, değişiyoruz.
Ah.
Yastığa gerek yok oğlum.
Benim boyum kısa.
Bak İshakcancımın boyu kısa olduğu için yastık koyuyoruz.
Ya arabamı bozdu.
Evet. Hadi.
Ah. Ah.
Oğlum nerede? Hava karardı, karardı. Ha. Tamam.
Ah.
Biraz yaklaştıralım.
Hızlı koş.
Nasıl koşuyoruz hızlı?
Böyle.
Nereye gideceğiz? Aa!
Aa, takıstı. Su takıstı.
Ne oldu lan?
Ben bir şey tuttum.
Aa, sıkça yukarıdan bir tane kadın var yukarıda. Şuraya zıpla bakalım, zıpla. Şu otogara bak, burada ne varmış? Oo, bir araba var.
Tuttu. Ah.
Dur dur yukarı çıkalım. Dur dur yavaşça. Oğlum zıplama zıplama, dur yavaşça yürü.
Ah.
Yavaşça yürü, yavaşça yürü.
Ah.
Dur yavaşça yukarı çıkalım, biraz geri gel.
Gelip hangisi kaya gidiyor?
Sen yürümeye bas sadece. Sadece yürümeye bas. Bir daha. Tamam çık yukarı. Çık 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 çık.
Bakın.
Bakalım dur. Dur bakalım bu kadın ne yapıyor orada? Çok merak ettim ya. Şu balkondan sen balkondan aşağı bakıyordu. Dur. Aha kitaplar düştü.
Kitap çıktı, yıktık.
Oo burada bir bilgisayar var.
Bir şey mi yapacağız? Yok. Bir ağzını yıktık.
Evi dağıtıyoruz. Keçi evi dağıttı.
Onun kaçısı var. Baba balkona çık.
Balkon nerede ya?
Orada kapı var.
Nerede? Hangi kapı?
Şurada.
Bu mu?
Evet. Kaçına balkon.
Ama kafam kapının içinde kaldı.
Kapıyı atamıyoruz arkadaş.
Dur, şuradan aşağı atlayabiliyor muyuz? Aa atladık.
Aa, yanında mı kaldık?
Camı kırarak atladık. Devam et.
Attık olsun.
Ha burada aa, havai fişekler var. Aa!
Aa!
Totomuza havai fişek takıldı bak.
Abi.
Paraşüt aç, paraşüt yeri oraya. Tamam in paraşütten bu tarafa git bak, bu in paraşütten çık. Yürü yürü, sadece yürü. Yürü. Yürü yürü. Bak havai fişekler burada. Şundan çıkar şunu.
Duyumda.
Dili geri.
Daha dur, duyumda ne var?
Dur dur dur.
Duyumda ne var?
Dur bak, havai fişekler burada.
Baba.
Nerede de havai fişek? Şuradaydı.
Ben nasıl bindim ona?
Buradan aşağı indik.
Ha şurada.
Ha, havai fişekler burada bak.
Baba ben.
Bak buradaki havai fişekler ne? Yürü yürü.
Aa.
Aşağı düştük. Bir daha çıkmamız lazım.
Baba kısa oyu var.
Ne?
Kısa oyu var.
Ne var?
Kısa oy.
Kısa yol.
Evet.
Nasıl çıkacağız?
Baba su arabanın üstünden atla. Ya neden tost diyorsun?
E sen tostladın oğlum.
Hayır.
Şuradan mı zıplayalım? Ayağa kalk, zıpla.
Baba. Döveyim onu.
Tamam, devam et.
Baba. Yanına.
Tamam, oradan çıkalım oğlum. Oradan çıkalım.
Baba buradan zıplaya zıplaya koyada çıkabiliriz.
Oğlum çık, zıplamaz oradan o kadar o. Aşağı zıplayacağız oğlum.
Aya. Aa.
Tamam tamam, ilk de oradan çık oradan.
Baba oradan kısa oyu var ya. Aa bir şey gördüm.
Hızlı koş.
Hava.
Hava mı?
Yani biz oturmuyor mu onlar? Baba arkanı dön. Baba arkanı dön.
Tamam döndüm.
Baba sen gidip bak.
Tamam.
Arkadaşlar annem geldi.
Sesleri çıkartmayın fazla. Geldim. Oğlum kaç tane paraşüt çıkartmışsın? Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bizde kalın. Kanala abone olmayı, videoyu da beğenmeyi unutmayın.